Yarın 23 Nisan hocam.
Neşe doluyor insan diye yazmış ama bence gurur duyuyor insan. Türkiye gençliğinde artık halinden memnun olmama devri çok şükür başlamıştır. Acaba bizi kandırıyorlar mı diye sormaya başladılar.
Hocam Tansu Çiller siyasete dönüyormuş. Pişman mısınız kendisini eleştirdiğiniz için?
Her şeyi duyuyorlar insanlar.
Hocam ben gazeteciyim.
Ben ama gazeteci değilim. 1980'lerden sonra bu muhafazakar partiler iktisat öğrendiler. Bunlara iktisat öğretenin eline dizine dursun. Tarlanın ortasında inek susuzluktan ölür mü arkadaşlar? Olacak iş değil bu. Ben gençken böyle bir Türkiye görmüyordum. Tatlı bir milletti bu. Şimdi öyle bir şey yok ortada. Tatsız insanlar dolu etrafta. Acılarla yaşamak mümkün değil. O film adı olur ancak.
Cahille sohbeti kestim. Bol fındıklı kremasıyla Ülker Çokonat Krem, İlber Ortaylı'yla Cahille Sohbeti Kestim'i sunar.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Eyvallah.
Bahar geliyor.
Bahar geliyor.
Yarın 23 Nisan hocam.
Evet, neşe doluyor insan diye yazmış ama bence gurur duyuyor insan. Bütün şark tarihinin ilk parlamentosu ortaya çıktı. Bu parlamento ilk defa Türk ismini taşıyor. Çünkü daha evvelki meclis Azerbaycan Cumhuriyeti adını taşıyordu. Burada ve hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir, Türktür.
Atatürk'ün 23 Nisan'ı çocuklara armağan etmesi nasıl bir vizyon hocam?
Ya 23 Nisan'ın çocuklara armağan etmesi çok önemli bir şey. Yeni kurulan bir devlet, yeni kurulan bir sistem. Cumhuriyet'in kuruluşu aslında 23 Nisan 1920'ye uzatılmalıdır. Bunu çocuklara vermesi bu. Yani dünya çocuklarına ve biz ona mana veriyoruz. Çünkü bugün 21. yüzyıl, 20. yüzyılda fırınlara attılar Nazi kamplarında. Naziymiş. Düpedüz Reich'ın kamplarında. Efendime söyleyeyim 21. yüzyılda sefaletin ve istismarın son kertesi. Suriye'de buhran oluyor. Yaratan herif utanmıyor bundan ve o çocukların yollara düşüşü, organ mafyasının eline düşüşü. Şimdi şu Ukrayna'daki duruma bakınız yani ne kadar hazin çocuklar ortada. Çok güzel bir şey. O şeyde Mariupol'da ve şeydeki Harkiv vesaire yerde çocuk yuvalarındaki yetimleri alıp hemen Türkiye'ye getirdik. Yani bu son zamandaki en güzel olaylardan biri.
Sizin yeni kitabınız İnsan Geleceğini Nasıl Kurar? Kronik kitaplardan çıktı. Size şahane bir izleyici sorusu var. Şu anda bu videoyu izleyip aşağı yorum yapan izleyicilerimizden bir tanesinin sorusu bu. Diyor ki hocam insan unutarak mı yoksa her şeyi hatırlayarak mı daha mutlu yaşar?
<laughs> Tabii bu kadar sıkıntıyı unutmanın çok büyük faydası var. Yani o ıstırabın acısını sen sür. Yani acı bir dakika sürse hadi eyvallah da bir saat sürse delirirsin. Bazı şeyleri devamlı hatırlamak da dengeyi bozuyor. Kendi kendine reaksiyonlara başlıyorsun ilk önce falan. Bu çok tekrarlarsa sakinleşmekte büyük fayda olduğunu söylüyorlar. Bazı olaylar çok derin yara açıyor. Eğer bunu tatmin etmezsen, yani bunu temizleyemezsen vücudundan, erken bunama falan da buna bağlanıyor. Bunun sebeplerinden biri de bu deniyor, bu Alzheimer'ın falan. O bakımdan tabii acılarla yaşamak mümkün değil. O film adı olur ancak. Neşeyle, iyi anılarla, sevinçle yaşamak mümkündür. Onun için onu aynı şiddetle duymamakla birlikte seviniyoruz. Psikologların dediğine göre zaten kendimiz de biliyoruz. Herhangi bir sevinç, bir mutluluk anıyla bir gıdadan yedikten sonraki tat, ağız lezzetinin, doygunluğun getirdiği tat, ne bileyim bir seksüel tat falan, doyum hissi aynı şey değil. Ama onlar da Allah'tan geçiyorlar. Yoksa o da adamı öldürür. Yani o da çok ağır bir şeydir, acı gibi. İnsanların bazı şeyleri unutması gereklidir ve önemlidir. Çok açıktır ve unutulacak şeylerin üzerinde çok durmamamız lazım. Anların kötülükleri hatırlamamız lazım. Nefsi zevkler dediği, behimi zevkler denilen şeyin peşinde fazla fazla koşamazsınız. Çünkü bu unutulması gereken bir şeydir. Unutulmadığı takdirde gider bu. Mesela kumar, oradaki o kazanma veya kaybetme duygusu. Bu çok etkiler vücudu ve gidersiniz. Kumar masasının başında ölen insanlar vardır. Zayıf. Mesela işte Dostoyevski'nin kumarbazını veya başka şeyleri hatırlayın böyle.
Hocam Tansu Çiller siyasete dönüyormuş.
Efendim, hayırlısı.
Pişman mısınız kendisini eleştirdiğiniz için? Hayatınızda gördüğünüz en kötü siyasetçi kimdi?
Tansu. En kötüsü o. Yani Türk siyaset mekanizmasının getirdiği bir başbakanımız var.
Tansu Hanım siyasete dönüyor.
Evet, dönüyor.
Evet.
Evet, nerede dönüyor bilmiyorum.
Kendi partisiyle dönüyor.
Kendi partisini kurdu. Kurdu mu?
Aranızı bozduğum için kızıyor musunuz bana Tansu Hanım?
Aram bozdum değil, ben zaten epey görüşmedim ki yani.
Sizi aramış ama ben biliyorum. Bizim yayından sonra sizi aramış Tansu Hanım.
Ne yapalım tam da?
Demiş ki bana işte kötü başbakandı demişsiniz falan demiş size.
Ha.
Siz de demişsiniz ki büyük bir her zamanki nezaketiniz.
Evet, neler, her şeyi duyuyorlar insanlar.
Hocam ben gazeteciyim.
Vallahi ben ama gazeteci değilim.
Hocam Tansu Hanım'ın siyasete dönüyor olması size ne hissettiriyor?
Evet. Vallahi siyasete dönüş tamamıyla bir seçim meselesidir. Bir örgütlenme meselesidir. Muvaffak oluyorsa denecek bir şey yoktur. Yani demek ki bu toplum onun muvaffakiyetini istiyor. İsteyenler var en azından ve iş yürür. Ama yoksa seçimleşip Kurula yapılır ve kredi alamazsa veya partisini, örgütünü iyi kuramazsa da cevap gelmiştir. Bunu benim söylememe lüzum yok. Müşavir değilim ve bu gibi görüşmeler olduğu zaman da gerekirse ben açıklıyorum ama soruya cevap vermiyorum.
Geçenlerde bir genç arkadaşımızla tanıştım. Hasbelkader dışarıdan bu maalesef bu özel üniversiteler var ya.
Evet.
Bunların iyileri iyi, kötüleri de çok feci biliyorsunuz. Yani bayağı parayla neredeyse diploma.
Evet. Evet, isim vermeden bahset birinden anlarız mesela.
<laughs> İşte bunlardan bir tanesini bitirmiş kardeşimiz. Diplomayı almış. Dedim ki ne yapıyorsun? Aslında fena bir bölümde okumamış. Bak.
Bitirdiği zaman muhtemelen temiz hava almıştır. Çünkü tamamen apartman katı ve koridorlarda kurulu olanları var.
Peki. <laughs> Tam olarak öyle.
Ha.
Dedim ki ne yapıyorsun? Bölümü iyi bir okul bölüm bitirmiş. Dedi ki benim dedi abi dedi ev babadan dedi işte arsalar var, böyle emlak var falan. Onları alıp satıyorum. Borsada oynuyorum falan. Dedim ki sen ne iş yapıyorsun? Hocam 27-28 yaşında bir tane gencecik bir adamdan bahsediyoruz. Sözüm ona bir de üniversite bitirmiş. Adam hiçbir iş yapmıyor neredeyse. Ama para var, pul var. Şimdi bu adamın geleceği nasıl sizce?
O olmaz. Mesela ben bir ara bir üniversitedeyim. Bu dedim böyle bir şey olmaz dedim. Yani bu üniversiteyi bitirince iş yapmak, iş bilmek zorundasınız falan dedim adama. Büyük bir mağaza sahibinin oğluydu. Benim emrimde dedi kaç tane yüksek tahsilli olacak dedi. Ne lüzum var ki dedi bana. Oraya da gelmiş ama herhalde vaktini geçirmeye. Dedim emrindeki o yüksek tahsiller sana bir takım şaklabanlık yapar, dolandırır. Onu nasıl kontrol edeceksin bu kafayla ve bilgisizlikle, değil mi? Farkında değil. Yani ve bir şey uyanmamış ya ben ne yapıyorum? Ne yapacağım? Neyi bilmem lazım? Böyle bir ihtiyaç hissetmemiş.
Tek soru, param var mı yok mu onlar için?
Para varsa var yani, şimdi o da komik bir şey. Gene böyle birine sordu bir arkadaşımız. Ya dedi sen dedi şimdi dedi babadan kalma parası olan üstelik işte tahsilli bir çocuk. Sen dedi şimdi dedi burada dedi hiç paran olmasa dedi yok var ben gelirim falan ne yapacaksın dedi. Abi dedi giderim dedi bilmem kaç 10.000 tane çuval alırım ve on dedi şey zamanda mahsul zamanda dedi halde pazarlarım dedi. Ya ben sana hiç parasızlıktan bahsediyorum. Herif 10.000 çuval almayı parasızlık <laughs> zamanı olduğunu farkında değil. Konuşuyor. Bu insanlar da var ama şurası bir gerçek. Türkiye gençliğinde artık halinden memnun olmama devri çok şükür başlamıştı.
Sonunda başlasın ama bir zahmet.
Başladı. Çünkü bu böyle olmaz. Ya acaba bizi kandırıyorlar mı diye sormaya başladılar.
Siz buna inanıyor musunuz gerçekten böyle? Ben mesela tam tersini de gözlemliyorum.
Hiçbir şey başarmadan başarıya tok kardeşlerimiz var sokakta gezen.
Ama onlar işte sokakta gezen bir sürü insan diyor ki ben burada 4 yılım gitti diyor. Gidiyor diyor. Bilmem ne diyor. Param da yok o kadar diyor. Yani oraya giden herkes de böyle para babası değil. Öbürü Dandy takımı, Turkish Dandy takımı. Onlar var. Onları hayat bir şekilde vurur veya vurmadan toprağa kadar idare eder. Yani büyük hadiseler olmazsa. Büyük hadiselerde, büyük buhranlarda tabii böyle insanlar çok rezil olurlar. Orası bir gerçek.
Şehirlere göç etmek bir cahilliktir demişsiniz.
Evet.
Ama köyde yapacak bir iş mi kaldı hocam? Ne hayvancılık kaldı, ne tarım kaldı.
İşte köyde, vallahi köyde tarımcılık, hayvancılık falan kaldı. Çalışmak lazım. Ben gözlerimle gördüm. Su yok, yağmur yağmıyor diyor. Öküzler böyle aynen ölmüş eşek gibi dikmiş tavaya havanları, yatıyor tarlada. Yani bir kırba sudan veremiyorsun. İnek bu ya. Tarlanın ortasında inek susuzluktan ölür mü arkadaşlar? Olacak iş değil bu. Bir kırba su vereceksin günde, 2 kırba vereceksin. Fevkalade tembel, kendini bırakmış bir zümre. Tarlalar öyle. İşte geçen sene hep söylüyorum, elektrikli testereyle adam çıldırdı, meyve ağaçlarını kesti. Toparlayamıyor. Çalışan adam yok. Çalışmıyor, bırakıyor. Biz köylüye eğitim veremedik. Şimdi köy enstitüleri diyor herkes. Doğru ama onun dışında bir şey var. O köy enstitülerinin ilhamını aldığımız Bulgaristan'daki o açık, onu Yalçın Küçük iyi tespit etti. Bulgaristan'da böyle dallar vardır. Yani herkes veteriner olmaz. Çoban tıbbı falan, çobanlık öğrenir kısa sürede. Herkes efendime söyleyeyim ziraat mühendisi olmaz, işte aşılama öğrenir bilmem ne, onun okulu vardır. Böyle bir eğitim de yapamamışız onun yanında. Köylüyü köyde tutacak, ona refah getirecek, bu yolla meşgale yaratacak dalları geliştirememişiz. O köylüler bir takım sıkıntılarla gitmiş. Tabii şunu açık söylemek lazım. 1980'lerden sonra bu muhafazakar partiler iktisat öğrendiler. Bunlara iktisat öğretenin eline dizine dursun. Yani böyle işte arz talep bilmem ne, zirai kredi yok, sübvansiyon olmaz. Ya ziraat bir kere sureti katilde sübvansiyon, yani destekleme olması gereken bir dal, yoksa aç kalırsın. Çok açık. Sovyet tarımı ki 70 yıllık yanlış uygulama, kötü uygulamayla ekemez, biçemez, buğdayı dışarıdan alırken bugün artık dünyayı besliyor. Yalan mı? Ortada. Biz niye bu hale geliyoruz? Bu utanılacak bir şey. Bunun üzerinde kimse durmuyor. Belli ki köye giden Köyü terk eden insanların nüfusu son derece fazla ve köylülük düşmüş. Bunun dirilmesi vakit alacak. Başka mekanizmalar lazım.
Dostoyevski'ye göre dünyanın en zor hissi kendini ait hissetmediğin bir yerde bulunma zorunluluğuymuş. Sokakta yürürken ya da bir yere gittiğinizde en çok gözünüze ne batıyor? Sizi en çok ne rahatsız ediyor?
Beni en çok ne mi rahatsız ediyor? Tuhaf tuhaf binalar, tuhaf tuhaf renkler, daha evvel görmediğim saç tuvaletleri, daha evvel görmediğim kılıklar ve kaba insanlar. Ama bu kabalık tamam olur da böyle başı bozuk bir kabalık bu. Yani 20 sene 30 sene evvel Anadolu'nun insanı kendine has bir etiketi, nezaketi vardı. Buranınkinde de vardı. Bu ikisi şimdi bir araya geldiler. Zannedersin bir şey olur. Berbat bir şey çıktı ortaya. Nasıl oluyor bu? Bu beni çok rahatsız ediyor. Yani ben gençken böyle bir Türkiye görmüyordum. Daha fakirdi, daha cahildi, diploması daha yoktu. Daha şeydi, problemli görünüyordu. Ama başka türlü bir Türkiye'ydi, tadı var. Yani bu bana has bir şey değil. Türkolog arkadaşlar bile söylüyor. Bura daha fakirdi diyor. Gerçekten fakir ülkeydi. Şimdi öyle değil. Ama insan eski Türkiye'yi arıyor. Yani eski Türkiye'yi arıyor derken Pierre Loti gibi böyle zil, şal, takunye, carcur, azade değil. Yani eski Türkiye'nin kendine has bir etiketi ve tavrı vardı yani. İnsanı gördüğün zaman burada bir saygı duyardın yani. Bunu hepsi şey böyle bir şekilde başka türlü bakıyorlardı. Yani herkes için bu geçerli bir şey. Yani tatlı bir milletti bu. Şimdi öyle bir şey yok ortada. Tatsız insanlar dolu etrafta.
Bol fındıklı kremasıyla Ülker Çokonat Krem, İlber Ortaylı'yla Cahille Sohbeti Kestim'i sundu.